E, merhaba arkadaşlar, ben Türkçe Spiker nokta com'dan Adem Sarıkaya. E, bugün YouTube'a, daha doğrusu Türkçe Spiker nokta com'a nasıl YouTube videosu eklenir onu anlatacağım. E, burada bir arkadaşımız, İbrahim Girgin adlı arkadaşımız, YouTube'dan nasıl video ekleniyor onun hakkında bilgi sahibi olmak istiyor. E, onu da hemen, e, açıklayalım. İlk olarak YouTube'u açıyoruz. E, ve herhangi bir video seçiyoruz. Ben kendi yaptığım videolardan birini seçiyorum. E, burada ilk olarak videomuzu YouTube'da açıyoruz. Yani izlemeye gerek yok tabi. E, videoda burada üst bölüme tıklıyoruz ve şurada watch soru işareti ve eşittir var. Bu eşittirden sonraki bölümü alıyoruz ve C T R L C'ye basıyoruz veya sağ tık kopyala diyoruz. Sonra mesajımızda veya konumuzda onu paylaşmak için gelişmiş cevaba tıklıyoruz. Ve burada YouTube'u görüyoruz resim olarak. Buna tıklıyoruz ve böyle bir şey karşımıza geliyor. Burada da daha önce şurada kopyaladığımız bölümü buraya yapıştırıyoruz. Sağ tık yapıştır. E şimdi bir ön izleme yapalım, bakalım nasıl olmuş. E, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi YouTube'a, daha doğrusu Türkçe Spiker nokta com'a YouTube'dan sorunsuz bir şekilde video yükledik. E, bugünlük ders bu kadar arkadaşlar. Umarım yararlı bir paylaşım olmuştur. İyi günler.